Bu videoda sigaranın zararları ile ilgili yaptığım araştırmayı göreceksiniz. O zaman başlayalım. Sigarada en çok nikotin beyinde kimyasal ve biyolojik değişiklikler yapar.
İnsanlara en büyük kötülüğü ben yaparım çocuk.
Dopamin hormonunun salgılanmasını sağlar. Dopamin sigara içen kişiye haz verir, konsantrasyonu arttırır, enerji düzeyini yükseltir. Bu nikotinin pekiştirici etkisidir. Yani kişiler bu etkiyi elde etmek için maddeyi arzular. Bu kimyasal maddelerin 81 tanesinin doğrudan kansere yol açtığı biliniyor. Beyne de zarar verdiğini ben de bilmiyordum. O yüzden dikkatimi çekti ve araştırmaya mutlaka eklemem gerektiğini düşünüyorum. Sigarayı bırakan bir kişinin vücudu 10 yılda kendini yeniliyor. Sigaranın içinde 10.000'den fazla madde var. Sigaranın içinde 10.000'den fazla madde var. Beyin damarlarında hasara yol açtığı için beyne yeterince kan gitmez ve bu nedenle beyin işlevleri azalır. Bu durum hafıza kaybı, algılama işlevlerinin bozulması şeklinde kendini gösterir. Bir sigara sinüslerinizi doldurabilir, midenizi sıkıştırabilir ve kalp atış hızınızı ve tansiyonunuzu yükseltebilir. Hatta beyindeki duygusal merkezleri değiştirmeye başlar. Sigara içtiğiniz anda vücudunuz etkilenmeye başlar. Nabzınız yükselir. Daha az nefes alıp vermeye başlarsınız. Kan dolaşımınız yavaşlar. İçilen her sigarada sağlığa zarar veren ve insanları zehirleyen on binlerce kimyasal madde bulunuyor.
İnsanların akciğerlerine dolarak rahat nefes almalarını engellerim. Solunum yollarını tıkayarak akciğer ve gırtlak kanseri yaparım.
Bu kimyasal maddelerin 81 tanesinin doğrudan kansere yol açtığı biliniyor. Tabii işi buraya kadar getirdik. Diğer bilgi içerikli videolarımda olduğu gibi, daha önce de yaptığım gibi de ya da daha doğrusu işi buraya kadar getirmişken madem bu kadar sigaranın zararlarını anlattık, o zaman sigarayı bırakma evrelerini de anlatmadan geçmeyelim. Sigarayı bırakmada başarılı olmak için öncesinde hazırlık yapmak yardımcı olacaktır. Aşama 1. Sigaranın bırakılacağı tam tarihin belirlenmesi. Aşama 2. Farkındalık düzeyini arttırmak. Kişinin çevresindekileri bilgilendirmesi.
Ortamın yeniden düzenlenmesi ve alışkanlıkları değiştirmesi. Örneğin çay ve kahve ile birlikte içmemek. Bırakmaya yardımcı olacaktır. Üçüncü aşama. Sigarayı bıraktıktan sonraki dönem için yeni bir rutin geliştirmek. Çok etkilendiğim kısımlardan birine geldi sıra. Sigarayı bıraktıktan sonraki vücuttaki değişim. Yani bir nevi vücudun normale dönme süreci. 2 saat sonra nikotin vücudunuzu terk etmeye başlar. 6 saat sonra kalp atış hızı ve kan basıncı düşmeye başlar. 12 saat sonra sigara dumanından kaynaklanan zehirli karbon monoksit kan dolaşımınızdan temizlenir ve ciğerleriniz daha iyi çalışmaya başlar. 2 gün sonra tat ve koku duyularınız keskinleşir. 2 ile 12 hafta içinde kan dolaşımınız iyileşir. Bu yürüme, koşma, daha rahat merdiven ve yokuş çıkma gibi fiziksel faaliyetleri kolaylaştırır. 3 ila 9 hafta sonra öksürme, nefes darlığı gibi problemler azalır ve ciğerleriniz güçlenir. 12 ay sonra kalp hastalıkları riski yarı yarıya azalır. 12 ile 36 ay sonra kalp krizi riski %50 azalır. 10 yıl sonra akciğer kanseri riski yarıya iner. Kalp krizi riski hiç sigara içmemiş birinin riskiyle aynı orana düşer.
Hadi gel el ele verelim. İnsanlara bizi içtikleri sürece daha büyük kötülükler edelim. <laughs>